Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine sizlerle beraberiz. İki şiş çalışacağız. Modelimin ilmek sayısı 2 ve katları sevgili hanımlar. Böyle çok güzel mavi bir ipim var. Onunla yapacağım sizlere. 2,5 numara şiş kullanıyorum. Ben şöyle bir ön hazırlığını yaptım. Ön hazırlığı derken şöyle iki ters iki düz lastikten oluşuyor zaten başlangıç itibariyle örgümüz. Fazla sizin zamanınızı almamak için şöyle bir ördüm. Şimdi eğer hazırsanız hemen örgümüzün yapımına geçelim sevgili hanımlar. Modelimi başlamadan kanalıma eğer abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirseniz paylaşmış olduğum videolarımı anında izleme şansını bulursunuz sevgili hanımlar. Videolarımı paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi örgümüze başlayalım. Eğer hazırsanız beraber örelim. Kenar ilmeğimi aldım. Şöyle iki tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpi arkaya aldım. Bakın arkadaşlar, şöyle iki tane düz ilmeğim var. Şu iki düz ilmeğimin sağ tarafından şöyle 1, 2, 3 ilmek atlıyorum. 1, 2, 3. boşluğa batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. O ilmek şişimde, bakın bu şekilde. Bu ilmeği böyle tutuyorum ve sonra iki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki düz ilmeği ördükten sonra şimdi düz ilmeklerimin sol kenarından 1, 2, 3. boşluğa girerek oradan bir ilmek çıkarıyorum ve ilmek sayımızı bu arada 4'e çıkarmış olduk. 1, 2, 3, 4. İpi kendimden yana aldım. Ters ilmeklerimi normal ters olarak örüyorum. İpi arkaya aldım. Bakın yine şu sağdaki düz ilmeğimin sağından bir boşluk, iki boşluk, üçüncü boşluğa giriyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Sonra iki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Onları ördükten sonra ikinci düz ilmeğimin şu sağ sol tarafından bakın 1, 2, 3. boşluğundan bir ilmek daha çıkardım. Onu örmüyoruz ve ipi kendimden yana alıp iki ters ilmeğimi ters örüyorum. İp yine arkada, aynı işleme devam ediyoruz. 1, 2, 3. boşluktan bir ilmek çıkardım. Sonra iki düz ilmeğimi düz olarak ördüm.
Ve sol kenarından da iki düz ilmeğimin solundan da 3 boşluk atlayarak bir ilmek daha çıkardım. İpi kendimden yana aldım. 1, 2 ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu modelimin ilk sırasını bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ters yüzünü çevirdim. Kenar ilmeğimi aldım. Sırada iki düz ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. İpi kendimden yana aldım. Bakın gelirken iki ters ilmeğimizi dörde çıkarmıştık. Şu çıkarmış olduğumuz ilmeklerimi örmüyorum. Sonra aradaki iki tersimi örüyorum. Ve dördüncü tersimi yine örmüyorum bakın. Çıkarmış olduğum ilmeği. İpi arkaya aldım. İki düzümü düz olarak örüyorum. İp yine benden yana. Tekrar örmüyorum. Çıkarmış olduğum ilmeği aradaki iki tersi ters ördüm ve dördüncü ilmeği örmüyorum. İp arkada. İki tane düzümü düz örüyorum. İpi yine kendimden yana aldım. Tekrar birinci ilmeği örmüyorum. 2 ile 3'ü normal ters örüyoruz ve dördüncü ilmeğimizi de örmeden şişimizi alıyoruz. İp arkada. 2 düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün ikinci sırası. Şimdi ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. İki tersimi ters olarak örüyorum. İp arkada. Bakın gelirken şu birinci ve dördüncü ilmeği örmedik. Şimdi ne yapıyoruz? Bu dört ilmeğimizi şöyle şişimize alıyoruz. Sağ şişimize. Bir kere örüyoruz. Bırakmıyoruz. Sonra şöyle tersinden girerek, bakın tersinden girerek 4 ilmeği bir kez daha örüyoruz. Ne yaptık burada arkadaşlar? 4 ilmeği 2'ye düşürdük. Daha önce de zaten 2 tane ilmeğimiz vardı. Yani ilmek sayımız yine aynı sayıya gelmiş oldu. İpi kendimden yana alıyorum. 2 tane ters ipi arkaya aldım. Tekrar bakın bu ilmekle dördüncü ilmeği örmemiştik gelirken. Bu dördünü bir seferde örüyorum. Tekrar bir de şöyle tersinden girerek, bakın şöyle arkasından girerek bir kez daha düz olarak örüyorum.
İpi kendimden yana aldım. İki tersimi ters örüyorum. İp yine arkada. Yine 4 tane düzümüz var. 2, 3 ve 4. Birinci ve dördüncü ilmeği örmemiştik gelirken. Onları bir seferde böyle ördüm, bir ilmek çıkardım. Sonra bir de tersinden girerek bir ilmek daha çıkardım. İpi kendimden yana alıyorum. 2 ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şu şekilde modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi arka yüzünde düzümü düz, tersimi ters örüyorum. Yani ne yapıyoruz? 2 düz, 2 ters olarak örgümüzün ikinci modelini kurmak için birinci sırayı örüyoruz. 2 düz, 2 ters. 2 düz ve kenar ilmeği. Evet, ön yüzündeyim, kenar ilmeğimi aldım, ip benden yana. Devam ediyorum arkadaşlar. 2 ters, 2 düz olarak. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters ve kenar ilmeğim. Arka yüzündeyim, kenar ilmeğimi aldım. 2 düz, 2 ters. Bakın 3 sıra ördük arkadaşlar. 2 düz, bu üçüncü sıramız. 2 ters, 3, 2 düz, 2 ters. Modelimin arka yüzündeyim, 3. sırasındayım. Şöyle bir duruşu var şimdilik. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Örgümün ön yüzü ve 4. sırası. 2 tersimi ördüm. İp arkada. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bir önceki modelimize yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Bakın bu iki düz ilmeğimin sağından giriyorum. 1, 2 ve 3. boşluğundan bir ilmek çıkarıyorum. Sonra düz ilmeğimi normal düz olarak örüyorum ikisini. Tekrar sol tarafında 1, 2, 3 boşluk indim. Şöyle iki ilmek daha, bir ilmek daha çıkardım ve onu da örmeden şişimi alıyorum. İki ters ilmeğimi ters örüyorum.
Örgümün 4. sırası ön yüzündeyim. İpim arkada, düz ilmeğimin sağından 1, 2, 3 boşluk altına girerek şöyle ilmeğimi çıkardım. Onu örmüyorum. Sıradaki iki düzümü örüyorum. Sonra sol tarafında 3 boşluk atlıyoruz. Oradan da bir ilmek çıkarıyoruz. 2 tane ters, ip arkada. 1, 2, 3. boşluktan bir ilmek çıkardım. Sonra iki düzümü ördüm. Örgümün ön yüzü ve 4. sırasındayım. Evet, ilmek sayımızı 4'e çıkarmış olduk 2'den. 2 tane ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizin 4. sırası bu şekilde. Arka yüzündeyiz. 5. sırası kenar ilmeğimi aldım. 2 düzümü örüyorum. İpi kendimden yana aldım. Birinci ilmeği örmeden şişime aldım. Sonra iki tersimi normal ters olarak örüyorum. Ve dördüncü ilmeği de örmüyorum. Bakın şu iki ilmeği gelirken çıkarmış olduğumuz iki ilmeği örmüyoruz. İpi arkaya aldım. 2 düz, ip benden yana, yine ilmeği örmüyorum. Birinciyi 2 ile 3'ü örüyorum, dördüncüyü örmüyorum. İp yine arkada. Modelimin 5. örgümün 5. sırasındayım arkadaşlar. İlk birinci ilmeği örmüyorum. 2 ile 3'ü normal ters örüyorum ve dördüncüyü de örmeden şişime alıyorum. İp arkada. 2 tane düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet. Örgümüzün 6. sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Modelimiz her 6 sırada bir kendini yeniliyor arkadaşlar. 2 tersimi ördüm. Bakın burada yine 4 tane ilmeğim var. Bu başındaki ve sondaki ilmeği gelirken örmemiştim. Bu 4 ilmeğimizi bu şekilde şişimize alıyoruz. Bir kez örüyoruz. Şişimizden bırakmıyoruz yalnız. Sonra bir de böyle ters yüzünden girerek bakın arkadaşlar. 4 ilmeğin içine girdim. Bir kere ördüm. Ve sonra bir de tersinden girerek dördünü ördüm. Yani 4 ilmeği 2'ye düşürmüş olduk. İpi kendimden yana alıyorum. 2 tane tersimi ters örüyorum. İp arkada. Yine 1, 2, 3, 4 düz ilmeğimin içine girdim. Bir kez ördüm. Ve bir de şöyle tersinden girerek bir kez daha ördüm. 4 ilmeğimi 2'ye düşürdüm. İlmek sayım yine aynı sayıya gelmiş oldu.
2 ters, ip arkada, 1, 2, 3, 4 ilmeğimi bir kere ördüm. Bırakmıyorum şişimden. Bir de tersinden giriyorum böyle. Bir kez daha örüyorum. İpi kendimden yana aldım. 2 ters ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bakın arkadaşlar, şöyle bir duruşu var modelimizin. Çok harika duruyor. Gördüğünüz gibi muhteşem bir duruşu var. Ben bir de kamera arkasında sizler için bir parça hazırlamıştım. Onu da sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bunu da böyle çok güzel parlak bir ipimle ördüm. Bu da böyle arkadaşlar. Bakın, açık bir renkle ördüm. Bir tık kalın ip diyebilirim. Bunda da gayet güzel durdu modelimiz. Bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Çok güzel yelekler, hırkalar, süveterler yapabilirsiniz. Berelerde çok güzel durur. Bebek örgülerine yakışır. Bakın şurası da örgümün arka yüzü ve ön yüzü. Yani kolay mı kolay. İki ters iki düzden oluşan bir model. Anlatımım inşallah yeterli olmuştur arkadaşlar. Bu da şimdi sizlerle beraber örmüş olduğumuz küçücük parçamız. Gördüğünüz gibi gayet şık. Evet sevgili hanımlar, bir programın daha sonuna geldik veya bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Başka bir örgü modelimle beraber olmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.